Yok kapalı hala kapalı ya bir şey geldi başına. Kızım kötüyü çağırma ya koca çocuk yani kafası bozuldu trip atıyor aklınca. Tamam sağ olun Tolga Bey. Yok iki marinaya da sorduk gitmemiş ikisine de. Restorana da uğramamış değil mi? Yok yavrum iki kere sordum. Yok, polisi mi arasak ne yapsak? Ya kızım belirli bir saat geçmeden bakmaz ki onlar. Sen de biliyorsun. ne yapalım Biz hastaneleri dolaşalım nerede bu çocuk ya? Anne. Ne? Altı ay sabah kursa giderken bir arabaya binip gitmiş. Ne arabası ya? Zorla mı bindirmişler? Hayır kendisi istemiş. Hatta arkadaşı görmüş ona da kimseye söyleme diye tembih etmiş. Kitlemiştim. kilitlemiştim. Dur dur aslan dur. dur ne yapıyorsun? Çıplak el gerilir mi? Elinde silah falan yok mu senin? bir dur bir sevzeklik etme ya. ilacı ben içeri alacağım. Kimsin lan sen? Altay. Ben şunu alayım da. Hasan hoş ha. geldin. Ne selam. İçerideyim ben. Of Altay ya. Altay yavrum senin burada ne işin var ya? Ha? Sen nasıl geldin buraya tek başına oğlum ya? Geldim işte. Kapıyı ne açtın? Geçen gelişin anahtarından yaptırdım. Ya nasıl böyle haber sabers geliyorsun ya? Ya başına bir şey gelseydi Altay. Allah aşkına. Sen bu uçağa, otobüse nasıl biniyorsun tek başına? Anlayamıyorum ki ben. Ya ile geldim. Uygulaması var. Para verip geliyorsun işte. Annenin haberi var mı? Ben seninle yaşamak istiyorum baba. Altay, abuk sabuk konuşuyorsun Altay ya. Ya hep sendemiz şu tamam mı? O istemiyor seni. Hem bana sordu mu nerede kimle yaşamak istiyorsun diye. Altay'cığım annenle ilgili konuşurken büyük harf kullanmıyoruz tamam mı? Daha saygılı. Ben şimdi anneni arayacağım. Kafa yemiştir annen. Durumu izah edeceğim. Sen de tatlı tatlı özür dileyeceksin annenden. Anlaştık mı? Okey mi? Ya bir kere de beni dinleyin ya. Neden kalamıyorsun bizim yanımızda? Çünkü kovdu seni. Aranızı düzeltmek istiyordun, ikna edemedin. Sana söyletti boşanmak istediğinizi baba. Yalan mı? O yüzden döndün İstanbul'a. Yavrum ne alakası var ya? O öyle bir şey değil. Nasıl o zaman baba? Söylesene. Ya ver şu telefonu, ver. Ben karakola gidiyorum. Ben de geliyorum. <laughs> ben gideyim ay. anahtarı alayım arabayla gidelim. Ay, ay yarabbim. Anam sizi bırakırım dur. Selim Altay yok. Altay burada Canan. Yok diyorum ya kayıp bir arabaya binmiş gitmiş bir yerlere. Canan Canancım Canan beni bir dinler misin? Altay burada şu anda İstanbul'da benim yanımda. Ne İstanbul ya? Ya Selim'in yanında mıymış İstanbul'da? Bari sevgiline kaçsaydın deli manyak. Bu kaça kaça babasına <laughs> Sana kaçmış. Şey. Mahvetti bizi bir ya. Bir telefonu versene sen. Şunu bir ver konuşayım al. Dönmüyorum. Babamla kalacağım ben. Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Ne diyor? Babamla kalacağım diyor. Altay ya sen ne yaptığını farkında mısın? Ne hala soktun kadını? Selim. Bak doğru düzgün konuşsun benimle. Ne demek babamda kalacağım ya? Hemen geri getir onu. Gelmiyorsanız ben gelip tamam, alacağım. Tamam bir sakin olun. Allah aşkına bir sakin olun. Şimdi şöyle yapacağız. Biz şimdi yola çıkıyoruz. Dört beş saate oradayız. Tamam merak edecek bir şey yok. Altay uyudun mu? Hı. Dönünce annenden özür dileyeceksin tamam mı? Konuştuğumuz gibi. Niye özür diliyorum? Babamla yaşamak istediğim için mi? Altay'cığım bunları konuştuk ama yani o özür dilenecek. Tamam mı Altay'cığım? Tamam gittiğimizde o özür dilenecek. Tamam. Ha? Tamam. Oh. şu bir hayatım var ya. ...final bir hayatım var. Geldi asi gençlik. Ema'cığım... ...hadi biz gidelim. Bence de yiyin enişteciğim. Çünkü burada çok kötü şeyler olacak gidin. Bir dinleyelim önce. Dinleyelim, dinleyelim anne o da bizim üstümüze çıksın. Al oh, sen hiç bekle. Hoş geldin savcım. Hoş bulduk. Adamım ne yaptın sen ya? Şu ablanla annem bir hıncını alsın yarın bir postada ben geçeceğim üstünden. Sana da tekrar merhaba Selim. Hadi canım, hadi. Savcı'm, bir şey ihtiyaç olursa. Eyvallah, eyvallah bir Gel, geç. Hadi geç, bakalım. Evet. Altay hatasının farkına vardı. Şimdi birkaç şey söyleyecek. Değil mi Altay'cığım? Altay. Altay'cığım. Altay. Altay Annem senden bir özür bekliyor Altay. Farkındasın değil mi? Yağmur. Ya polisi aradık biz polisi. Bizi ne hale soktuğunun farkında mısın? Ya endişelendik korktuk. Sen de artık şunu, savunmayı da bırak. Kocaman kazık kadar adam oldu. Öğrensin özür dilemeyin. Düşüncesiz. Evet abla koca kazık oldum. Aptal da değilim. Madem annem boşanmaya karar verdi. Ben babamla yaşamak istiyorum bundan sonra. Hayda Altaycığım biz yolda ne konuştuk ya? Niye böyle yapıyorsun şimdi? Ya bilsinler baba. Sen iyice çağrından çıktın ha. İstanbul'a gittiğinde de onunla yaşayacağım ben. Hadi ya. Eşek gibi döneceksin evine. Babamın evi de benim evim. Bunca yıl annemle yaşadım. Bundan sonra da babamla yaşayacağım ben. Sen annemle yaşa. Benim bununla bir alakam yok. Babamın suçu değil. Ben istiyorum. Altaycığım anlayamıyorum niye böyle yapıyorsun? Biz ne konuşuyoruz burada ne konuşuyorsun ya? Allah Allah. Benle kalmak nereden çıktı? Öyle bir şey olamaz. Birlikte kalamayız yani. Annen ne diyorsa o. Onu dinleyeceksin bu kadar. Ben ya niye yaşayamıyorum ya? Akgün abi seninle yaşıyor. Allah Allah. Sen tam dayaklıksın ha. Sen de kışkırtma ama şunu. Yeter ya Yeter. Yeter. Artık birbirimizi yemeyelim ne olur. Ben anladım seni. Çok kızgınsın bana. İstemiyorsun beni. Babanla mı kalmak istiyorsun? Tamam kal. Kal babanla kal. Anne ne yapıyorsun? Bu gecelik Sonra hep beraber bu konuyu tekrar bir konuşacağız, tamam mı? Sadece şu tartışma bir bitsin artık ne olur. Sizde çarşaf mahşaf yoktur doğru düzgün, ben getiriyorum. Ulan az daha kaçıyordum. Az daha sayılıyordum buradan. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.